Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ise 350'ye 450 olan bir ebatımızın açma kısmı işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle tam ekran kipi yapıyorum arkadaşlar. Ardından geliyorum buraya. Klavyeden F12 kısa yolu ile buradan desenimi farklı kaydediyorum arkadaşlar. Nereye kaydediyorduk? Ortak klasöre kaydediyoruz. 350 alt diyorum. 450 48 çarpı 52 diyorum arkadaşlar. Yine alt koydum. Burada BMP olarak kaydetmesine özen gösterdim. Ardından kaydet dedikten sonra buradan ben hesaplamalarımı yapmak için hesap makinemi açıyorum. 350 çarpı 4.8 diyorum arkadaşlar. 1680. Buraya canvas size'a geliyorum. 1680'i yazmışım zaten daha öncesinde. 450 çarpı 5.2 dediğimde ise arkadaşlar 2340, yani 2341 bir piksel son fazladan bırakıyorduk bildiğiniz üzere. Ok dedikten sonra bakın şuradaki yeşil alanların tamamı bizim halımızın etrafısı olacak arkadaşlar. Burada tekrardan geldikten sonra canvas size diyorum. 1680 en ebat pikselim bölü 2 diyorum arkadaşlar. 840'mış. Ardından geliyorum buraya. 2340 bölü 2 diyorum. 1170 arkadaşlar. Buraya da 1170 olarak yazıyorum. Gördüğünüz üzere şuralar bizim bordürlerimiz, eski motiften, eski desenimizden kalan motiflerimiz arkadaşlar. Burayı biz 4'te 1 yapacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. En bordürümün ve en ebatımın şu bölümlerini çizmeye. Fakat bakıyorum burada bir sıkıntı yokmuş. Hemen bir piksel altına iniyorum. Altındaki motife baktığım zaman burada bize kaç piksel? 10 piksellik bir açıklık söz konusu. Bunda ne yapacağız? İstersek bu şekilde ebatlandırarak içe doğru girebiliriz. Şöyle 1 piksel, 2 piksel diye. Bu şekilde devam etmek istiyorum ben. Şuradan da alalım. 3 piksel. Şuradan da alalım 4 piksel. Tabi aynı şekilde buradan da devam edeceğim. 5. Şurayı almıyorum. Motifimin tamamını kurtardım. 6. Buradan devam ettim. 7.
8 bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir de şuradan alırsak tamamdır. Bir de buradan aldık, devam ettik. Şu an 10 piksel oldu. Birebir oldu. Buradaki motifimin bozulan yerlerini temizliyorum hemen. Düzenlemesini yapıyorum. Evet, gördüğünüz üzere burası da tamam. Burayı da tamamladım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burası tamam. Bakıyorum şimdi 4 piksellik bir alanımız söz konusuymuş. 1 piksel geldim. Ardından ikinci pikselimi seçtim. Üçüncü piksel dedim. Ve dördüncü piksel dedim arkadaşlar. Burası da tamamlandı. Şimdi burada arkadaşlar alt kısma geldiğimizde ise alt kısımda daha önceki yerlerde orta göbek dediğimiz alanlar şurası olduğu için buradan ilerisini sürekli kopyala yapıştır yaparak geleceğim. Tekrardan buraya geliyorum. Buradaki motifimi seçiyorum. Şöyle geniş almak istiyorum. Geldim, seçtim. Kopyala yapıştır yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Her zamanki işlemimiz. Burası da tamam. Kontrol ediyorum arkadaşlar sürekli. Kontrol E yaparak devam ediyorum. Motifime hiçbir zarar vermiyorum. Gördüğünüz üzere. Yani 350'ye 450 ebatını çıkarmamın sebebi daha önce hiç böyle büyük bir ebatta çalışmamıştık. Bu ebatta da pikseli görmenizi ve bilmenizi istediğim için böyle bir şey yaptık. Şurayı da böyle alalım. Burası da böyle olsun. Çünkü rapor olduğu için arkadaşlar. Tekrardan geliyorum buraya. Buradan başlangıçtan bitiş seviyeme kadar olan desenimin tamamını alıyorum. Evet, burası. Şimdi kopyala yapıştır yapacağım. Başlangıçtan bitiş noktama kadar olan bölüm arkadaşlar.
Burası da tamam. Şimdi arkadaşlar buradan pikselimi ölçeceğim. Kaç pikselmiş? 20 pikselmiş. Aslında bu motifin rapor olan kısmı ne kadarmış? 38 pikselmiş. Yani 18 piksellik bizim içeri bir girmemiz gerekiyor. Şuradan bakalım. Buradan baktığımız zaman kaç pikselmiş? 27 pikselmiş. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Bu yüzden yapacağımız işlem çok basit. Hemen geliyorum buraya. Buradaki motiflerimin tamamını aldım. Evet. Şimdi burada arkadaşlar içe doğru girerek 5 piksel girdim buraya. Şu alt kısmı da almak istiyorum. Buradaki motifimi kurtaracağım. Yine buradaki boşluklarım arasından 5 piksel de alacağım. Ne yapacak? 10 piksel. Böyle böyle devam edeceğiz. 5. Evet. Şu an 10 piksel oldu. Şu alt kısmı da kurtarayım. Şu bölümden evet. Motiflerimi kurtarmaya özen gösteriyorum. Zarar görsün istemiyorum. Şimdi tekrardan yapıştırdığım zaman şöyle yapalım. Evet, tam olarak burasıydı. Burayı bir alalım. Köşe olan motifimiz. 9 pikselimiz kalmış arkadaşlar. Ctrl Z ile başlangıç yaptığım alana geri döneceğim. Evet, burası da tamam. Burayı da kopyaladım. Kopyaladıktan sonra tekrardan buradaki boşluklardan 5'er piksellik bir kısma söz konusu olacak. Şuradaki ilmelerimize özen gösteriyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi burada arkadaşlar 4 piksel daha aldıktan sonra işlemimiz tamam oluyor. Hemen geldim buraya. Buradan bakıyorum. Herhangi bir problem yok. Sadece şurada bir motifimiz kaçmış. Burada böyle yapıştırdık. Şimdi Ctrl E dedikten sonra 8. 8 piksel fazla çıkmışız. Ne yapacağız? Ctrl Z ile işlemimizi geri alacağız arkadaşlar. Şimdi tekrardan baktığım zaman gördüğünüz üzere desenimde hiçbir problem yok. Evet. Şuradaki mavi olan çizgimi de düzenlemesini yaptım. Burası da tamam arkadaşlar. Tekrardan alt kısma geliyorum. Alt kısmı düzenleyeceğim. Alt kısmı düzenlerken yine Ctrl C, Ctrl E yaptım arkadaşlar. Açma kısmı işleminin arkadaşlar tamamen mantığı budur. Raporunu çizip düzenleyip raporunu alıp yapıştırabiliriz. Yani açma kısmında genelde çizme işlemleri olmuyor ama dediğim gibi burayı da düzenleyeceğiz şimdi. 1, 2 diyorum. 3 ve 4, 5 ve 6, 7 diyorum arkadaşlar. Burası da tamam. Şimdi geldim buraya yine. Buradan sarı motifimi aldım, seçtim, beğendim. Ctrl C, Ctrl E mouse'um ile üzerine doğru getirip yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakıyorum var mı bir problem? Yok. Tamam, şimdi burayı ölçelim. Kaç pikselmiş? 4 pikselmiş. Buraya bakıyorum. 8 pikselmiş. Arkadaşlar ölçme işlemini biliyorsunuz. Selection ile başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar alanı getirdiğimde sol alt köşede programın altında 8 yazıyor. Bakın 8 çarpı 2 yazıyor. Bu n'dir arkadaşlar, 8 yazan. Diğeri ise boydur. Mesela şuradan ölçtüğümüz zaman bu defa bakın boy piksel oranı sayısı daha fazla yükselip düşüyor. Tekrardan bakalım. Şimdi 8 pikseldi. 4 piksellik bir kısma yapacağız. 1 piksel buraya kaydırdım. Şuradaki motifimi düzenledim. 2 piksel dedim. Ardından geldim buraya 3 piksel dedim. Tekrardan geldim şöyle. Şurayı da kıstım. 4 piksel dedim. Gördüğünüz üzere işlemim tamamlandı. Burası da tamam. Şimdi alt kısma geçiyoruz. Yani buraya. Burayı da yine başlangıç ve bitiş noktasını aldıktan sonra kopyala yapıştır diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Bakıyorum herhangi bir problem yok.
Evet, burası da tamam. Bu motifimiz de böyle olsun. Zaten rapor yaptığımız için pek problem olmayacak. Tekrardan geldim. Alt kısma bu defa. Alt kısımdaki şu küçük motiflerimizi de kopyaladıktan sonra enebat bordürümüz, bandımız tamamlanmış oluyor. Border veya band ikisi de aynı şey arkadaşlar bu arada. Yani takılmayabilirsiniz, orası pek önemli değil. Zaten şu bölge komple göbek olacak. Yani şurası sizi aldatmasın, burası göbek olacak arkadaşlar. Tekrardan geliyorum. Şimdi alt kısma geçtim. Alt kısma geçerken önce buradaki en baştaki motifimi alıyorum arkadaşlar. Biraz yukarıdan alma sebebim kopyala yapıştır yaptığım için orijinalinde rapor olan, göbek olan yerleri tamamını değiştirmek içindir arkadaşlar. Bir de büyük bir ebat çizdiğimiz için ister istemez sıkıntı olabiliyor tabii ki. Evet, gördüğünüz üzere hiçbir problem yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine bakıyorum, yine problem yok. Şuraya geldim. Buranın düzenlemesini yapmak için geldim arkadaşlar buraya. Bir piksellik bir kaydırdım. Burası da tamam. Buradaki bordürümüz zaten hazır bir şekilde bekliyormuş bizi. Bakın gördüğünüz üzere rapor zaten. Buraya bir şey yapmamıza gerek yok. Tekrardan geliyorum. Sarı olan motifimi seçtim. Baktım buradan kaç pikselmiş? Bayağı varmış. 12 piksellik bir açma söz konusu. 1, 2 diyorum. 3 diyorum. 4, 5. Bu şekilde aşağıya doğru kısabiliriz arkadaşlar. Şu an 10 pikselde. Ve gördüğünüz üzere 12. pikselimizi de tamamladık arkadaşlar. Şu kısmı aldım. Buraya getirdim. Burası da tamamlandı.
Burası da tamammış. Sadece şuradaki alt kısımda arkadaşlar 8 piksellik bir açma söz konusu. Yine boşluklardan faydalanarak boşluklarımızı açacağız. 4 piksel buradan alacağız. 4 piksel de yukarıdan alacağız arkadaşlar. Yani şöyle. Şu an 4 pikseli aldım. 4 piksel de yukarıdaki motifinden bakıyorum şöyle. Evet. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi bu bölüm de tamamlandı. Şimdi bu olan kısma geliyorum. 1, 2 diyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir piksel oradan alalım. Bir piksel de buradan alalım. Burası da tamam. Buraya bakıyorum. Kısma yapacağız şimdi. 6 piksel. Ne yapıyoruz? 1 piksel buradan. Bir de buradan 2. Evet. 6 piksel arkadaşlar. Burayı da kopyaladım. Yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar göbeğimiz kaldı geriye. Burası da tamam. Diğeri de tamam. Evet. Göbeğimiz kaldı. Göbeğimiz için yapacağımız işlem tabii ki çok basit. Hemen buraya geldim. Bakıyorum şöyle. Rapor olan kısmı aldım. Hatta şöyle geleyim. Evet. Rapor olan kısmımı seçtim tabii ki. Tekrardan geldim buraya. Yani şurada bir piksellik bir çizgiyi almışız. Bu çizgimi kaybediyorum. Bu çizgiyi de yukarıdan kaybedeceğim. Evet, yukarıdan da kaybettim. Ctrl C dedim. Ctrl E dedikten sonra buraya yapıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Evet. Şimdi tekrardan rapor olan kısmımı seçeceğim. En köşeden.
En köşe kısma kadar selection ile geldim. Aşağıya doğru indim arkadaşlar. Şu kısma kadar geldim. Tamamdır. Ctrl C dedim. Ctrl E dedim arkadaşlar. Bu bölümü de bu şekilde. İster Shift tuşuna basılı tutarak klavye yön tuşlarıyla yukarı aşağı sağ sol yapabilirsiniz. İsterseniz de mouse ile hareket edebilirsiniz. Ben klavyeyi kullanmayı seviyorum. Klavye elim daha yatkın olduğu için. Seçmiş olduğum daha önceki raporumun üzerine ekleme yaparak bir önceki raporumun tamamını seçiyorum şu an. Yaptığım işlem tamamen yapıştırmış olduğum bir parçayı daha geniş alması için büyük alan kısmı seçtim. Tekrardan geldim buraya. Ctrl C, Ctrl E dedim arkadaşlar. Rapor olan kısmıma getirdim. Tamamdır. Alt kısım kalmış sadece. Hemen alt kısmımızı da düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi burası da tamamlandı arkadaşlar. Şimdi buradaki size bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bu işin kurnazlığıdır arkadaşlar. Püf noktasıdır. Yani işi öğrendiğiniz zaman, bildiğiniz zaman çok fazla uğraşmak yerine bu tarz şeyler yapabilirsiniz tabii ki. Bazı desenlerde, çoğu desen için geçerli değildir. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki alanımız gördüğünüz üzere rapor. Bu alanımız da rapor. Evet, bir problem yok. Fakat şu alana bakıyorum. Rapor değil. Açma kısmıyla uğraşacağız. Buraya bakıyorum. Burası da rapor değil. Açma kısmıyla uğraşacağız. İşimiz çok acele. Yapılması gerekiyor. Şimdi çok da fazla mesela detaya girilmiyor. Detaya girilmediği zaman ne yapacağız? Buradan geldim. Başlangıç noktama. En alta indim. En alta doğru iniyorum. En başlangıç ve bitiş noktamı seçtikten sonra evet, göbek olan kısmımın başlangıç ve bitiş noktası seçildi arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken işlemi size şöyle ifade edeyim. Ctrl C dedikten sonra Ctrl I dedim. Ctrl M dedim arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Burada bir fazlalık kalmış. Biz burayı kopyalamamış mıydık? Hemen düzeltelim. Hemen bakıyorum şu an. Bir problem var mı? Yokmuş. Tamam. Şimdi tekrardan alalım. Ufak bir hatamız olmuş arkadaşlar. Hemen düzelttik.
Şimdi göbek kısmının başlangıçtan bitişe kadar olan her yerini seçtik. Seçtikten sonra arkadaşlar yine Ctrl C dedim. Ctrl I dedim. Ctrl M demiştim zaten. Sağ tarafı rapor oldu. Alt tarafı da rapor oldu arkadaşlar. Fakat alt tarafında bir problem var şimdi. O problemi size hemen şöyle ifade edelim. Bakıyorum 3 piksellik bir bizim açma yapmamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken işlem, şöyle seçtim. Motifime geldim. Komple bu alanı seçiyorum. Seçtikten sonra motiflerimi içinden kurtarıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar kurtardım. Tekrardan buraya geldim. Tekrardan işlemimi gerçekleştirmek için aradaki motiflerimi kurtarıyorum. Yine aradaki motiflerim tamamen seçili halde. Son motifimizmiş zaten. Buraya da geldim. Burayı da toparlıyorum şimdi. Evet. Şimdi bir diyorum. Çok pardon. Kırmızı renk yapacağım sağ arka plan rengimi. 1, 2, 3 dedim. Burayı da kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Burayı da kopyaladım. Burayı da yapıştırdım. Evet. Bu şekilde. Şimdi buradan başlangıç ve bitiş noktamı aldım. Tabii şurayı düzenledikten sonra. Evet. Şimdi bir yapıştıralım bakalım. Burası tamam. Buraya geliyorum. Burası da tamam. Değil. Değil. Ha, şuradaki hatalı olan kısmı da almışız. Şu alanımı önce çıkarıyorum. Şurayı da çıkarıyorum şöyle. Ctrl C dedim. Ctrl E deyip yapıştırdım. Evet, burası tamam. Şuradan mavi olarak alalım. Burayı da toparladık.
Tamamdır. Şu an hiçbir problemimiz kalmadı. Şimdi Canvas Size'a tekrardan geliyorum arkadaşlar. 840 çarpı 2 dedim. 1680 olarak buraya giriyorum. Ardından geliyorum tekrardan. 1170 çarpı 2 diyorum. Biliyorsunuz daha önce 4'te 1 yapmak için biz ne yapmıştık? En ebat ve boy ebat piksellerimizi ikiye bölmüştük. 4'te 1'ini bulmak için. Şimdi tekrardan düzenlemesini yaptık. 2341 dedik. Arka plan rengimiz kırmızıymış. Ben bunu yeşil yapacağım. Yeşil yapıp yabancı renkle çalışmak her zaman daha iyidir. Ctrl A dedim. M kısa yoluna bastım arkadaşlar klavyeden. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. CTRL tuşuna. Bakın eksi işareti çıktı. Bir tane tıkladım. Sadece bu alanımı seçti arkadaşlar. Çizmiş olduğum, açma kısmı yapmış olduğum alanımı seçti. Ctrl C dedim. Ctrl E dedim. Bakın motifim buraya geldi, halımın bir parçası. Şöyle bu kısma getiriyorum. Ctrl M diyorum arkadaşlar. Buraya mouse'la geliyorum, böyle düzenlemesini yaptım. Bakın hiçbir problem yok. Göbekte dahil her yerde hiçbir problem yok. Tertemiz. Başlangıç noktam, bitiş noktam. Başlangıç ve bitiş. Buraya yapıştırmayı yaptıktan sonra tekrar Ctrl A dedim. Tekrar M kısa yoluna bastım. Buradan kontrol tuşuna basılı tuttum. Yeşil rengimi çıkarmak istiyorum dedim. Bir defa tıkladım mouse ile. Bakın sadece yine bu alanı seçti. Bu defa yarısını seçti. Ctrl C, Ctrl E dedikten sonra tekrar şu anki çalışmış olduğum alanı seçti. Ctrl I dedim. Ctrl I dedikten sonra buraya geldim. Buradan yapıştırdım. Gördüğünüz üzere hiçbir problem kalmadan bakın desenimin motifleri, ebatları, her şeyi tamamen tamamlandı. Sadece şurada alt kısımda kırma telinin fazlası kaldı. Burayı da temizledikten sonra sıfırıncı rengime geliyorum. Bakın RGB kısmında yazar zaten. R0, G0, B55 diyor. Buradaki sıfırıncı rengimi seçtim. Kırma teli rengimi de buraya değiştirdim. Şu an desenim hazır. Hiçbir problem olmaksızın desenimin açma kısmı işlemi gerçekleşti. Ctrl S ile arkadaşlar desenimi kaydettim şu an. Gördüğünüz üzere 350'ye 450 olan bir açma kısmı işlemimiz bu şekildeydi. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.